Bir kişilikti. E, şakacı bir kişiliği de çok fazla vardı. Çocukları çok severdi. Benim çocuklarım da her gördüğünde sorardı mesela. Anlattı ya çocukluğunda Ali'yi çok sevmiş diye. Hakikaten çocuklara karşı büyük bir e, hassasiyet de vardı. E, başımız sağ olsun. Diyalogumuz e, valla on sekiz senede dört beş defa falan olmuştur. Yani bir patrondu o. Ama dediğim gibi çok fazla anı biriktiremedim ben onunla ilgili. Çok fazla iletişimimiz yoktu ama e, oyuncularına çok kıymet verirdi. Hatta başrollerinden çok yan rolleri çok önemserdi. Bana bir keresinde şey demişti, yani işte yukarıda yazılanlar önemli değil, aşağıda bak hep yan rollerde, küçük rollerde oynayan insanların fotoğrafları vardır. Onları önemseyin derdi. Ee, onun için bütün çalışanları, oyuncusunu, ekibi falan e, o anlamda çok değerli, çok kıymetli.
Başınız sağ olsun tekrar.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.